Two thousand years later.
Ne kadar güzel görünüyor. Senin yanındayken mehtabın eyleyim ben. Lan öp artık şu kızı. Dünyada çok ender bulunan bir hastalıktasınız. Bebek sesi. Ne haber küçük tosba? Abo. Kanka Street Fighter oynayalım mı? Hayır ya, hep dövüyorsun beni. Bunu kimseye söyleme. Ha tamam, okey okey. Bunları neden kafam attığını sorabilir miyim? Lan nimeti küçümseme putperest. At attır uçamaz. Ana. Şimdi sırada ördekler. Bak ağzından aldın lan, şimdi onu söyleyecek. Harbi mi? Eyvallah. Adamsın. Oğlum biz çok farklıyız lan. Bak burada küçük bir tosbağa var. Abo. Az tutacağım şunu kanka. Şimdi ağzına patlatacağım senin. Hayır, bugün empati yapın günü. Yo olamaz. Yık ye bir kere eller o numarayı.